Şalom lekulam, herkese selamlar. Yine özel kelimeler serisinden devam ediyoruz. Bugünkü harfimiz Tet. Tet harfinden devam edeceğiz. Çok uzun bir liste değil, kısa bir liste açıkçası ama bilmekte son derece faydası olan kelimeler bunlar. Başlıyorum. İlk kelimemiz teva. Teva diye okuyoruz. Büyüteyim biraz. Evet. Teva, tet, bet, ayn, doğa, tabiat demek. Teva ha adam. Yani kimin doğasıymış? Adamın, yani kişinin doğası. Teva ruhani, manevi doğa. Ruhani kelimesi manevi demek bu arada. Tov ve ra. Bu sıklıkla karşımıza çıkan bir tanım. Bu şekilde yazılır. Yani şurada ve kelimesiyle yazılır. İyi ve kötü demek. Ra kötü demekti. Eski derslerden karşımıza çıkmıştı birkaç defa. Tov ve ra. Bu ifade çok duyulur, işitilir. Tabii şu işaret olmaz. Ben ayırt etmek için bıraktım. Tov ve ra. Bu şekilde. Tov ve yaşar. Yine daha önceki derslerde de görmüştük. İsrail kelimesindeki ilk kelime yani yaşar, yutşin reş, direkt demekti. Tov ve yaşar. İyi ve direkt. Eğilmeden, bükülmeden direkt yansıyan, etki eden veya. Hatta yaşar kelimesi şu manada da kullanılır. İnsanlarla konuşurken bazen işte yani çok bir konuya veya şöyle der. Hani ben adam yaşar. Yani ben direkt bir insanım. Yani dobra bir insanım. Yani direkt ifade etmem gereken şeyi ifade ederim manasında. Tov ve metif. Dikkat ederseniz metif kelimesi de zaten, yok pardon, ayrı bir konuydu o. Tov ve metif, iyi ve faydalı demek. Tov ve onek, iyi ve zevk. Şu kalıbı çok duyarsınız, bu bir kalıp. Tovli muti mihayay. Tekrar ediyorum yavaş okuyarak. Tovli, yani bana iyidir ki, neymiş? Muti mi hayay. Met kelimesinden gelir. Mem, taf kelimelerinden türetilmiştir. Met ölü demektir. Muti ölümüm oluyor. Şuradaki yut şeliden gelen yut, yani benim kelimesinden gelen yut. Tovli muti, yani ölümüm daha iyi.
Neyden iyiymiş? Mi, dendan, hayay, yaşamımdan. Ölümüm yaşamımdan iyidir. Buradaki ifade kesinlikle bu dünyaya atfen kullanılmış bir ifade değil. Özellikle Mısır'dan çıkışı veya Pesah konusunda çok, çok demeyelim de yani orada da ifade edilir. Kişinin bencil doğasını her ne pahasına olursa olsun değiştirmek ve bundan uzaklaşmak için sarf etmiş olduğu veya sarf edeceği çabayı tanımlayan bir kalıp. Yani bedeli ne olursa olsun burada kalmayacağım, bu mevcut doğamda kalmayacağım. Gerekirse bunun sonunda ölüm olsun. Yani ölüm derken bencil arzularının ölümü, bencil doğasının ölümü kastediliyor. O yüzden tovli muti mihayay, ölümüm yaşamımdan iyidir diye bir kalıp var. Bu genellikle yanlış hatırlamıyorsam Pesah konularında veya bunlarla ilgili yorumlarda, makalelerde önümüze gelir. Tovli muti mihayay. Tum a, saflık eksikliği, kirlilik. Kirlilik de diyebiliriz ama bazı yerlerde saflığın eksikliği manasına da gelir. Tipat zera. Zera kelimesini daha önce yine görmüştük. Koamar Hashem diye bir şarkı vardı. Yine Mısır'dan çıkışla ilgili. Ona atfen bir kaç mısradan oluşan bir şarkı. Döl demekti. Orada ifade etmiştim. Hatta bir cümle vardı. Bairis lo zarua, yani toprakları dölleme diye bir tanım vardı. Buradaki döl, tamam günlük hayatta zera döl manasında, sperm manasında ve ayrıca bazen tohum manasında kullanılır. Bir şeyin özü manasında da kullanılır. Bu tip manalarda gelirken ayrıca kişinin öz doğasına da atıfta bulunur. Yani bencil duyguları veya bencilliği. Tipat zera dediğimiz şey döl damlası olarak çevirebiliriz. Tipa, tet, yut, pey ve hey harflerinden oluşan kelime tipa damla demek. Tipat dediğimiz zaman damlası oluyor. Neyin damlası? Zera. Döl damlası. Böyle bir tanım söz konusu. Gerek yorumlarda gerek ilgili makalelerde karşımıza çıkıyor. Tal. Tal hem kadın hem erkek ismi günlük hayatta bu şekilde daha çok kulağımıza çalınır. Fakat kelime manası aslında çi dediğimiz şey, yani geceyle gündüz arasında havanın buharlaşmasıyla oluşan su damlacıkları. Herhalde öyle tanımlıyoruz. Yani böyle çiçeklerin üzerinde, arabaların ve eşyaların üzerinde gördüğümüz su damlacıklarına da tal diyoruz. Ayrıca erkek ve kadın ismi Yine otantik metinlerde karşımıza çıkıyor. Tam, taamim. Gördüğünüz gibi taamın çoğulu. Tam lezzet demek ve tamim lezzetler demek. Başta belirttiğim gibi tetle ilgili çok geniş bir tanım yok. Yine bir önceki derste ifade etmiş olduğum gibi bunlar belli bir bölümün ifadeleri. İleride eklemeler olacaktır. Yine sormak istediğiniz varsa sorun. Tekrar izlemenizde fayda var. Paylaşmak isterseniz de paylaşın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.